Farfara kelimesinin harfleri yeri değiştirilerek R ile başlayıp A ile biten kaç farklı sözcük yazılabilir? Şimdi farfara kelimesi öncelikle iki, dört, altı, yedi tane. yedi e, harfli. Dolayısıyla öncelikle ne yapıyorum? yedi tane çizgi çekiyorum. Çektikten sonra bana ne diyor? R ile başlayacak diyor. A ile bitecek diyor. O halde ben R'yi başa sabitliyorum. Ve A'nın da bir tanesini sabitliyorum. Sabitlediğime göre şu farfara kelimesindeki R ve A kelimelerinin üstünü çiziyorum. Ondan sonra numaralandırma yapacağım. Yaparken bunları katmayacağım. Dolayısıyla geri kalanlarda bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tane harfim varmış gibi sıralamayı yapacağım. Dolayısıyla ne olacaktır? beş, dört, üç, iki, bir şeklinde sıraladım. Burada e, bunu yaptıktan sonra e, tekrarlayanlara ne yapacağım? Payda için tekrarlayanlara bakacağım. F'ye bakıyorum, iki kez ne yapıyor? Tekrarlıyor. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. A'ya bakıyorum arkadaşlar. iki kez tekrarlıyor. Bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bunu almıyorum. Sabitledim çünkü. R'ye bakıyorum. R'de zaten bir tane. Bunu da zaten almaya gerek yok. O halde ne olacaktır? iki, iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel olacaktır. Çünkü F'de iki kere tekrarladığı için iki faktöriyel, A iki kez tekrarladığı için iki faktöriyel olacaktır. Şimdi şuraya bakıyorum. Burası e, nedir? beş faktöriyel değil midir? Evet. O halde beş faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden sonucumuz otuz olarak bulunacaktır. Diğer sorumuza bakalım. otuz üç, ondan sonra üç tane sıfır ve üç tane iki sayısının rakamlarının yeri değiştirilerek sekiz basamaklı sayılar yazılacaktır. Buna göre bu sayılardan kaç tanesi iki ile başlar, üç ile biter? sekiz basamaklı dediğine göre sekiz tane çizgiyi bu şekilde çiz, e, çiziyorum. Bana ne diyor? E, kaç tanesi iki ile başlayacak diyor. Evet, iki ile başlayacaksa ikinin bir tanesini ne yapıyorum? Başa sabitledim. ikinin bir tanesini başa sabitledim. Ne ile bitecekmiş? üç ile bitecekmiş. O halde üçün bir tanesini de sona ne yapıyorum? Sabitliyorum. Sabitledim. Sabitlediklerimden sonra numaralandırma işlemini yapacağım. Geri kalanlarda bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani altı tane e, sayı rakamı e, ne yapacağım? Sıralayacağım. O halde burası, buraya altı farklı e, rakam yazabilirim. Buraya beş farklı, buraya dört, burası üç, burası iki ve burası bir farklı rakam yazabiliriz. Bunu yazdıktan sonra arkadaşlar bölü diyoruz. Daha sonra tekrarlayanlara bakacağım. Tekrarlayanlara bakıyorum. Burada üç kaç kez tekrarlıyor? Bir kez tekrarlıyor. Bu sabit olduğu için bunu katmıyorum. üç bir kez tekrarlıyor. Onu da zaten yazmama gerek yok. sıfıra bakıyorum. sıfır, bir, iki, üç kez. sıfır, üç kez tekrarlıyor.
ikiye bakıyorum. iki, bir, iki kez de iki tekrarlıyor. Şu sabitler, sabitlediklerimi kesinlikle katmıyorum. Daha sonra ne olacaktır yani? Böyle demiştim. üç faktöriyel. Neden üç faktöriyel? sıfır için. iki faktöriyel diyorum. Bu da iki için. O halde ne olacaktır burası? Şurası altı faktöriyel olacaktır. Yani altı faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Buradan da sonucumuz altmış olarak çıkacaktır. otuz üç. Ondan sonra üç tane sıfır, üç tane iki sayısının rakamları yeri değiştirilerek sekiz basamaklı, evet sekiz basamaklı sayılar yazılacaktır. Kaç tane tek sayı yazılabilir diye soruyor. Şimdi tek dediği için ne olması lazım? Son rakamımızın ne olması lazım? Tek olması lazım. Tek dediği için buraya demek ki ben bu üçlerden birini e, buraya sabitlemem lazım. Evet. Üçlerden birini e, sona sabitledim. Çünkü sadece o var arkadaşlar. Üçlerden bir tanesini buraya sabitledim. Sabitledikten sonra numaralandırma işlemini yapacağım arkadaşlar. E, bize ne diyoruz ayrıca soruda? Tek sayı yazılabilir. Sayısının rakamları yer değiştirerek. Evet, şimdi ben peki şu birinci basamağa sıfırı ne yapamıyorum? Yazamıyorum. Sıfırı yazmayacağıma göre, evet şu sıfırları yazmayacağıma göre e, geriye e, birler basamağına bir, iki, üç, dört tane. dört tane de birler basamağına yazacağım arkadaşlar. Bir tanesini yazdığımı düşünüyorum. Atıyorum üçü yazdığımı düşünüyorum. Ondan sonra numaralandırma işlemine geçeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani şu aradaki boşluğa altı tane rakamı yerleştirmiş olacağım. Dolayısıyla buraya altı e, farklı rakam yazabilirim. Buraya beş farklı, buraya dört, buraya üç, buraya iki ve buraya da bir farklı rakam yazabilirim. Buraya kadar anladıksa e, sorun yok. Geri kalan zaten basit. Neden? Çünkü bundan sonrası için paydada tekrarlayanları yapacağım. Sıfıra bakıyorum. Sıfır burada üç kez tekrarlıyor. ikiye bakıyorum. iki de yine burada üç kez tekrarlıyor. O halde üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel diyeceğim. Yani ne olacak şurası? Burası dörttü. Dolayısıyla dört çarpı diyeceğim. E, burası neye eşittir peki? Burası altı faktöriyeli eşittir. Bölü eşit e, bölü diyorum. üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel. Buradan da ne olarak bulunuyor? seksen olarak bulunuyor. otuz altı, altmış dört, dokuz yüz doksan dokuz sayısındaki rakamlarının yerleri değiştirilerek yedi basamaklı kaç farklı tek doğal sayı yazılabilir? Şimdi tek diyor bize. Şimdi yedi tane de basamağı varmış. Önce sayımı bu şekilde yazdım. Tek olan rakamlar burada hangisidir? üç ve dokuzdur. O halde tek dediğine göre ben son basamağım, e, son basamağa ya üç yazabilirim ya da dokuz yazabilirim. Yani iki durumum e, söz konusudur. O halde birinci durum için bakıyorum. Son rakamım üç olsun diyorum. Son rakamım üç ise, evet son rakamım üç ise üçün bir tanesinin, üçün bir tanesi zaten bir tane var. üçü buraya ne yaptım? Sabitledim. Geri kalanı numaralandırma yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. O halde yedi, yedi basamaklı olacağına göre öncelikle yedi tane çizmiştim zaten.
E, kaç tane rakam var? altı tane. O halde buraya altı tane, burası beş tane, buraya dört tane, buraya üç, buraya iki, buraya da bir tane yazabilirim. Bölü diyeceğim arkadaşlar. Tekrarlayanlara bakıyorum. Burada tekrarlayanlar e, altı iki kez tekrarlıyor arkadaşlar. dokuz burada üç kez tekrarlıyor. O halde bölü dedim, iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel de diyoruz. Buradan e, üçü e, zaten üçü sabitlemiştik. Dolayısıyla şurası ne olacaktır arkadaşlar? altı faktöriyel olacaktır. altı faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyelden altmış olarak bulacağız. Peki son rakamı, son rakamı ben eğer dört demiş olsam, yani dört pardon dokuz demiş olsam tek dediği için bize e, sayımızda üç ve dokuz olmak üzere iki tane iki farklı tek sayımız var. Şimdi ben öncelikle farklı bir renk alayım şöyle. E, dokuzlardan birini sabitlediğimi düşünüyorum arkadaşlar. dokuzun birini sona sabitledim. Yine e, bu yedi harfli kelimem, e, yedi harfli e, pardon yedi farklı sayım olduğu için yedi basamak olacaktır. Dolayısıyla şimdi dokuzu buraya sabitledim. Sabitledikten sonra numaralandırma işlemine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı, altı tane ne vardır? Rakam vardır. O halde e, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Dolayısıyla bu şekilde yazıyoruz. Bu şekilde yazdıktan sonra neye bakacağız? Tekrarlayanlara bakıyoruz. Tekrarlayan ne var burada? iki tane altı var görüldüğü üzere. iki tane de dokuz var. Bunu yazmıyoruz sabitlediğimiz için. Dolayısıyla altıdan iki tane, dokuzdan iki tane olduğu için ne diyorum? iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel diyorum. O halde şurası neye eşittir? Burası altı faktöriyele eşittir. Bölü diyorum. iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel olacaktır. Bu da sonucumuz neye eşit olacaktır? yüz seksene. Şimdi burada e, son rakamın üç olduğu durumlarda altmış sayı yazabiliyorum. Son rakamın dokuz olduğu durumda ise yüz seksen farklı sayı yazabiliyorum. O halde e, sonucum ne olacaktır? altmış artı yüz seksenden kaç olacaktır? iki yüz kırka eşit olarak bulunacaktır. kırk dört, üç yüz üç, sıfır, on üç sayısının rakamlarının yerlerinin değiştirilmesiyle sekiz basamaklı kaç tane tek e, sayı yazılabilir diye soruyor bize. Şimdi sekiz basamak dediği için öncelikle sekiz tane çizgimi çekiyorum. Ne diyor bana? Tek. Tek kullanabileceğim burada ne vardır? üç, üç, üç ve bir. Yani ben burada dört farklı e, ne yazabilirim? Sayı yazabilirim buraya. üç, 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 bir. Bu şekilde dört tane tek sayı yazabilirim. Buradan e, Yani dört tanesini dört tane buraya kullanabilirim değil mi? dört tane kullandığımı düşünüyorum. Şimdi birler basamağına ise sıfır yazamayacağıma göre kaç tane sayı yazabilirim? bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ben burada bir tanesini kullandığımı düşünüyorum arkadaşlar. Yani şurada üç, üçü kullandığımı düşünüyorum mesela. Dolayısıyla ben birler basamağına bir, iki, üç, sıfır yazamayacağıma göre dört ve beş. Yani buraya beş tane kelimeyi, yani beş tane e, harf yazabilirim. Harf değil, rakam daha doğrusu. Peki geri kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. O halde bu altı taneyi, e, altı taneyi ne yapıyorum? Buraya altı tane buraya yazabilirim. beş tane, dört tane, üç, iki, bir şeklinde yazdım. Böyle diyeceğim. Tekrarlayanlara bakıyorum arkadaşlar. dördü, e, dörde bakıyorum. dört kaç tane tekrarlıyor burada? iki tekrarlıyor. üç kaç kez tekrarlıyor? üç kez tekrarlıyor. sıfırda bir, iki. iki kez ne yapıyor? Tekrarlıyor. O halde ne olacaktır burası? beş çarpı şurası altı faktöriyel olacaktır. beş çarpı altı faktöriyel çarpı bir de burada ne vardır? dört vardır. Bölü diyeceğim. iki faktöriyel e, ne tekrarlıyor burada? dört. üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel, yani altı yüz e, farklı şekilde tek sayı yazabilirim. doksan yedi, evet doksan yedi, yetmiş bir, elli iki, iki sayısının rakamlarının yeri değiştirilerek yazılabilecek yedi basamaklı, evet yedi basamaklı doğal sayıların sayılardan kaç tanesi dört çarpı on üzeri altıdan küçüktür diye sormuş. Şimdi öncelikle dört çarpı on üzeri altıyı açayım. dört çarpı on üzeri altı aslında ne demektir? dördün yanında kaç tane sıfır olacak? altı tane sıfır olacak. üç tane burada, üç tane burada. Sıralan, e, numaralandırma yaptığım zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Zaten e, yedi basamaklı bir sayı oluşturmuş olacağız. Şimdi burada da zaten yedi, e, bu sayımız da zaten yedi basamaklıdır. Şimdi bu rakamları kullanarak ben dört binden küçük e, kaç tane sayı yazabilirim? Buna bakacağım. dört binden küçük olanlar için burada, yani şurada kullanabileceğim rakamlar hangisidir? biri kullanabilirim değil mi? biri kullanabilirim, ikiyi kullanabilirim ve bu ikiyi kullanabilirim. Dolayısıyla üç farklı, üç farklı ne yazabilirim? Birler basamağına sayı yazabilirim. bir, iki, iki. Ben burada biri kullandığımı düşüneyim arkadaşlar. Bir tanesini kullanayım. O halde gerisi, geri kalan için ne kullanabilirim? bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. O halde buraya altı farklı rakam yazabilirim. Buraya beş, buraya dört, burası üç, burası iki, burası da bir. Böyle diyeceğim. Tekrarlayanlara bakıyorum arkadaşlar. Burada tekrarlayanlar iki tane yedi var. Dolayısıyla iki faktöriyel diyorum. iki tane iki var. Dolayısıyla iki faktöriyel diyorum. Dolayısıyla ne olacak burası? üç çarpı üç çarpı burası neye eşittir? altı faktöriyele bölü iki faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden beş yüz kırk olarak buluyoruz.
Bir kutuda küp şeklinde iki sarı. Evet arkadaşlar, küp şeklinde iki sarı. Ondan sonra üç tane de e, mor bilye varmış. iki sarı, üç tane de mor bilye varmış arkadaşlar. Küp şeklinde, evet. iki sarı, üç tane de mor bilye. Ondan sonra iki mavi, iki turuncu, iki kırmızı, silindir şeklinde iki mavi, bir sarı, bir kırmızı renkli oyuncaklar vardır. Bu oyuncaklar aynı şekiller yan yana olmak koşuluyla. Evet, aynı şekiller. Şekil, şekiller aynı olacak. Olmak koşuluyla X. Demek ki X de aynı şekiller yan yana olacak. Farklı biçimde e, ne diyor burada? X farklı biçimde renkliler yan yana. Aynı renkliler. İkinci koşulumuz ise arkadaşlar, soruyu biraz e, yanlış okuduk. Yani burada diyor ki e, aynı şekiller yan yana olacak. Buna X diyeceğiz. Yine aynı renkliler yan yana olacak diyor. Ve buna da Y diyeceğiz. Ve bizden de X bölü Y oranını sormuş arkadaşlar. Şimdi daha sonra bu sorudakileri biz bizim öncelikle bir şekil, şekil içerisinde yerleştirmemiz lazım arkadaşlar. Şimdi küp şeklinde olan iki tane sarımız varmış, üç tane morumuz var. Ondan sonra küre şeklinde iki tane kırmızı, bir tane mavi, iki tane turuncu ve silindir şeklinde bir tane sarı, bir tane kırmızı, iki tane de mavi bilyemiz olduğunu anlatıyor burada. Öncelikle bana diyor ki X için aynı biçimde, aynı şekilde, aynı biçimde olanlar. Şimdi beş tane küpe bakıyorum. E, küpe bakıyorum öncelikle. beş tane küp mü var? Evet. Küpte kaç tane var? iki tane sarı, üç tane de e, ne vardır? Küp, e, üç tane de e, mor küp vardır. Dolayısıyla beş tane küp var. Yine beş tane küre var. Nereden anladım? iki, bir daha üç, iki daha beş. beş tane de küre var. dört tane de silindir. Yani bir, iki burada, iki tane de burada, dört. dört tane de silindir vardır. Şimdi bu beş küpün iki tanesi sarı, üç tanesi mavi. beş kürenin ikisi kırmızı, biri mor, iki, ikisi turuncu. dört tane silindirin biri sarı, birisi kırmızı ve ikisi de mormuş arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle ne yapmam lazım? beş küp olduğu için ne, ne diyorum? beş faktöriyel bölü ikisi sarı olduğu için, yani e, bunlar ikisi sarı olduğu için e, tekrarlı permütasyonun iki faktöriyel çarpı üç tanesi mavi olduğu için üç faktöriyel diyorum. Çarpı diyorum. beş tanesi küreymiş. O halde beş faktöriyel diyorum. İkisi kırmızı olduğundan iki faktöriyel. Bir tanesi mavi olduğu için bir faktöriyel. İki tanesi turuncu olduğu için iki faktöriyel. Çarpı diyorum. Silindire bakıyorum dört tane. O halde dört faktöriyel diyoruz. Bölü bir tanesi sarı olduğu için bir faktöriyel. Bir tanesi kırmızı olduğu için bir faktöriyel çarpı iki tanesi mavi olduğu için Ee, daha doğrusu mavi mi mavi olduğu için evet iki faktöriyel çarpı diyoruz arkadaşlar. E bunlar da kendi içerisinde küp, küre, silindir kendi içerisinde de e, üç faktöriyel şeklinde sıra e, ne yapabilir? Sıralanabilir. Dolayısıyla bunu, bu işlemi yaptığımız zaman sonucumuz kaç olarak çıkıyor? yirmi olarak çıkıyor. Şimdi x neydi? Aynı biçimde olanlar. Peki y için ne demişti bize? Y de aynı renkliler demişti. Aynı renkliler. O halde üç tane sarı. Sarıya bakıyorum arkadaşlar. iki burada, bir burada. Kırmızıya bakıyorum. iki, bir daha burada. üç tane. Maviye bakıyorum. bir, iki, bir daha e, olacağı için üç tane. E, mordan üç tane var zaten. Turuncudan da iki tane var. Buna göre yapacağız şimdi. üç tane sarı, üç tane sarı e, varmış. O halde bu üç tane sarının ikisi küp, bir tanesi silindir. Zaten burada da görüyor. üç tane sarı, ikisi küp, bir tanesi de nedir? Silindir. Yine diğerleri için de e, yaptığımız zaman üç tane kırmızı var. Bu üç kırmızının ikisi küre, bir tanesi silindir. üç tane mavi var. Bunlardan bir, e, bunlardan bir tanesi küre, ikisi silindir arkadaşlar. üç tane mor var. E, üçü de nedir? Küpmüş. iki tane de turuncu var. Bunların da ikisi de e, turuncuların ikisi de küre şeklindeymiş. Şimdi buna göre ne yapacağız? Sıralama yapacağız. Şimdi şurada tümü, tümü nedir? üç faktöriyel bölü tekrarlayanlar hangisi? iki küp olduğu için iki faktöriyel çarpı bir silindir olduğu için bir. Bunu yazmasam da olur zaten. Çarpı diyorum üç faktöriyel, yani şurada üç kırmızı olduğu için üç faktöriyel bölü diyorum iki tane küre olduğu için iki faktöriyel çarpı bir tane silindir olduğu için bir faktöriyel çarpı diyoruz arkadaşlar. E, maviye geliyorum. üç tane mavi olduğu için üç faktöriyel diyorum. Bir tanesi küre olduğu için bir faktöriyel, iki tanesi silindir olduğu için iki faktöriyel. Çarpı diyoruz arkadaşlar. Mora geliyoruz. üç tane mor olduğu için üç faktöriyel bölü e, bunlar e, tümü üç tane. E, tekrarlayan da üçü de mor olduğu için üç faktöriyel olacaktır. Turuncuya geldiğimiz zaman e, turuncuda iki tane olduğu için tümü iki tane, tekrarlayan da iki tane olduğu için iki faktöriyel bölü iki faktöriyel. Kaç tane var burada? bir. Kaç rengimiz var? Sarı, kırmızı, mor, e, mavi, turuncu. Yani beş tane. O halde bunlar da kendi arasında nedir? beş faktöriyel şeklinde sıralanır. Bunun da işlemini yaptığımız zaman üçe eşit olacaktır. Dolayısıyla x'imiz yirmi, y'miz de üçtür. X bölü y de neye eşit olacaktır arkadaşlar? yirmi bölü üçe eşit olacaktır. yirmi iki çift sıfır beş yüz elli beş sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yedi basamaklı, evet yedi basamaklı kaç farklı tek sayı yazılabilir diye sormuş bize. Şimdi burada e, tek sayı oluşturabilecek neler vardır? üç tane beş var değil mi? Başka tek sayı oluşturamam. Dolayısıyla son rakamım kaç basamaklıydı? Bu yedi basamaklıydı. Öncelikle yedi tane ne yapıyorum? yedi tane sayı, yedi tane çizgi çekiyorum. Çektikten sonra son rakamım ne olacak benim? Tek. Tek olacak, tek oluşturabileceğim üç tane ne var burada? beş.
Bu beş tanesinden beşten bir tanesini kullandığımı düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ondan sonra ne yapıyorum? Daha sonra birler basamağına geçiyorum. Çünkü içerisinde ne var? sıfır var. sıfır olduğu için arkadaşlar sıfırı ne yapamıyorum? Kesinlikle e, başa yazamıyorum. sıfır haricinde geri kalanlardan bir tanesini yazdığımı düşünüyorum. Yani e, kaç tane yazabilirim? iki tane iki var. iki tane beş kalıyor. Yani toplamda dört tane yazabilirim. dört tanesinden bir tanesini yazdığımı düşünüyorum buraya. O halde geriye kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş tane rakam kaldı. O halde beş tanesi buraya beş tane yazabilirim. Buraya dört tane, buraya üç tane, buraya iki tane, buraya da bir tane yazabilirim. Peki tekrarlayanlara bakıyorum. ikiye bakıyorum. iki kaç kez tekrarlıyor burada? iki kez tekrarlıyor. sıfır iki kez tekrarlıyor. beş kaç kez tekrarlıyor burada? üç kez tekrarlıyor. Burada sabitleme falan var mı? Hayır, sabitleme yok. Dolayısıyla ne yapıyorum? E, iki kez, iki, iki kez tekrarlıyor. iki faktöriyel. sıfır iki kez tekrarlıyor. iki faktöriyel. beş üç kez tekrarlıyor. üç faktöriyel. Bu durumda ne yapmam lazım? dört çarpı diyorum. Şurası dört çarpı. Dolayısıyla şurası beş faktöriyel olacaktır arkadaşlar. Çarpı bir de buraya yazmamışız. üç demem lazım. Şöyle şurası üç olacaktır. Bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel diyeceğim. Buradan da sanırım altmış buluyoruzdur. altmış değilse şurada üçü unutmuş olduğum sonuç daha farklı olabilir. Buna göre işlemi siz yapın arkadaşlar. Şimdi gelelim diğer soruya. Şimdi ne diyor bize? yirmi iki, otuz üç, kırk beş, altı sayısının rakamları rakamları ile yedi basamaklı. Evet, yedi basamaklı dört ile başlayıp iki ile bitmeyen. Şimdi kesinlikle dört ile başlayıp iki ile bitmeyen kaç tane sayı yazılabilir? Sayı dört ile başlayacak, iki ile bitmeyecek. O halde dört ile başladığına dikkat ediyorum. iki ile bitirmeyeceğim. Şimdi dört ile başlayacaksa ben buraya kesinlikle dördü yazıyorum. Yani biri buraya ne yaptım? Sabitledim değil mi? Yani daha doğrusu dördün bir tanesini, zaten bir tane dört varmış. dördü buraya sabitlediğimi düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle buraya e, sayımızı yazalım. yirmi iki, otuz üç, dört. dördü başta sabitlediğim için üstünü ne yapıyorum? Çiziyorum. Çizdikten sonra ve iki ile bitmeyecekmiş arkadaşlar. iki ile bitmeyecekse ben demek ki şu son e, rakama ne yazabilirim? Şu ikileri yazmayacağıma göre bir, iki, üç, dört. Yani dört tane de buraya ne yapabilirim? Rakam yazabilirim. E bunlardan bir tanesini kullandığımı düşünüyorum. Atıyorum şunu kullandım. Geriye kaç tane kalacak? bir, iki, üç, dört, beş tane kalacak değil mi? O halde bu beş taneyi geri kalanlara sıralamam lazım. O halde buraya beş, buraya dört farklı, buraya üç farklı, buraya iki farklı ve buraya da bir farklı sayı yazabilirim. Tekrarlayanlara bakıyorum arkadaşlar. ikiye bakıyorum. iki iki kez tekrarladığı için iki faktöriyel olacaktır. Burada başka tekrarlayan ne vardır? üç vardır. üç de iki kez tekrarladığı için iki faktöriyel diyeceğim. Daha sonra ne olacaktır yani buranın sonucu? Burası bir. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? beş faktöriyel e, olacaktır. Çarpı diyeceğim arkadaşlar. Şuraya ne demiştik? Buraya dört farklı sayı yazabiliyoruz. O halde beş faktöriyel çarpı dört bölü eşit e, bölü diyorum. iki faktöriyel bölü iki faktöriyelden sonucumuz yüz yirmi olarak bulunacaktır. altmış beş altmış dokuz çift sıfır sayısının rakamlarının yerleri değiştirilerek yazılabilen altı, evet altı basamaklı doğal sayıların kaç tanesi çifttir? Şimdi burada çift olan ne vardır? altı ve e, sıfır vardır. Dolayısıyla çift sayıyı oluşturabilecek sıfır ve altının olduğuna dikkat ediyorum. Yani iki farklı durumda e, incelemem gerekiyor. Bunun için öncelikle son rakamım sıfır olsun arkadaşlar. Son rakamım sıfır ise nedir benim sayım? altmış beş, altmış dokuz, altmış beş, altmış dokuz, çift sıfır. Son rakamım benim sıfır olacaksa sıfır ol, oluşturabilecek iki farklı sayı yazabilirim. Yani iki tane sıfırım olduğu için iki tane yaz, yazıldığını düşünüyorum. Sıfırın bir tanesini yazdığımı düşünüyorum arkadaşlar. Geriye e, şimdi geliyorum birler basamağına. Birler basamağına da bir, iki, üç, dört tane sayı yazabilirim. Değil mi? Sıfırı yazamıyorum çünkü. Şimdi dört tane bir sayıdan bir tanesini yazıyorum. Atıyorum altı yazmış olayım. E, o halde geri kalanların e, kaç tane yazabilirim? bir, iki, üç, dört tane. dört tane yazabilirim. üç tane, iki tane, bir tane. Bölü diyorum. Tekrarlayanlara bakıyorum arkadaşlar. iki tane sıfır tekrarlıyor. Bunun için iki faktöriyel diyorum. Ondan sonra iki tane altı tekrarlıyor. Bunun için iki faktöriyel diyorum. O halde ne olacaktır ya bu, e, buranın sonucu? dört çarpı diyorum, aşağıya alıyorum. Şurası neye eşittir? dört faktöriyele çarpı diyorum. E burada da iki var. Dolayısıyla çarpı iki diyorum. Bölü tekrarlayanlar iki faktöriyel çarpı iki faktöriyelden sonuç kaç olarak çıkacaktır? kırk sekiz. Yani son rakamda sıfır olduğunda kırk sekiz farklı sayı yazabiliyorum çift olan. Geliyorum diğer duruma. Yani son e, rakamımda altı olsun. Son rakamım altı olsun. altıyı oluşturabilecek kaç tane sayı yazabiliyorum? altı iki tane olduğu için iki sayı yazabilirim. Buraya bir tanesini yazdığımı düşünüyorum arkadaşlar. Geri kalan e, sayılar için de öncelikle birler basamağına bakıyorum. Neden? Çünkü sıfır var. sıfır olduğu için birler basamağına bir, iki, üç tane sayı yazabilirim. Sıfırları yazamıyorum. üç tane sayıdan atıyorum beşi kullandığımı düşünüyorum. üç tanesini buraya yazdım. Daha sonra arkadaşlar kaç tanesini şu araya aralık yere kaç tane yazabilirim? bir, iki, üç, dört tane yazabilirim. O halde buraya dört tane, buraya üç tane, buraya iki tane ve buraya bir tane yazıyorum. Böyle diyorum arkadaşlar.
Bölü iki sıfır tekrar ettiği için, iki tane sıfır tekrar ettiği için iki faktöriyel, altı iki kez tekrar ettiği için iki faktöriyel diyeceğim. O halde ne olacak burası? üç çarpı şurası dört faktöriyele eşittir. Çarpı iki diyeceğim. Bölü ondan sonra iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel. Buradan da otuz altı farklı şekilde olmuş olacak. O halde sonucum ne olacaktır? kırk sekiz artı otuz altıdan seksen dört farklı şekilde çift sayı oluşturabilirim.